Arkadaşlar bugün sizlerle çemberle ilgili karışık örnek sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Yarıçapı soruyor arkadaşlar bana. Şimdi O merkezli bir çemberden teğete indirdiğim doğru her zaman ne olmak zorundaydı? Dik olmak zorundaydı. Arkadaşlar şuraya A dersem benim OA dediğim yarıçap ne kadar oldu? A artı 4 oldu. Hemen şununla şunu birleştirdim. Burası yarıçapsa burası da yarıçap olduğu için burada ne oldu? A artı 4 oldu. Hemen şu üçgende Pisagor yaparsam A'yı kaç buluyorum? 6. Yarıçapım kaçtı? A artı 4 olduğu için ne geldi arkadaşlar? 10 birim geldi. Bu soruda şimdi O merkezli bir çemberim ne yapmış? Çemberin merkezinden kirişe bir dik indirmiş. Ne yapacak kenarı? İki eş parçaya ayıracak. AB 80 olduğu için buralara kaç kaç düştü? 40 40 düştü. Arkadaşlar biz biliyoruz nedir? 3, 4, 5 üçgeni. Burası 40 ise buraya kaç düşer? 30 birim düşer. Devam ediyoruz. AB'miz kiriş. Aynı mantık. Çemberin merkezinden kirişe bir dik indirdim. Kenarı ne yapacak? İki eş parçaya ayıracak. Burası 8, 16 daha ne etti? 24. Kaç kaç ayıracak? 12, 12 ayıracak. O zaman buraya 4 düşerse buraya kaç düşer? 12 birim düşer. Arkadaşlar şurası 13 birim. 8, 4 daha burası 12 birimse buraya kaç düştü? 5, 12, 13 üçgeni oldu. Hemen burada bir Pisagor yaparsak OC'nin karesi eşittir 5'in karesi artı 4'ünün karesinden. OC'nin karesini 41 bulurum. OC'yi de ne bulurum arkadaşlar? Kök 41 bulurum. CD OK uzunluğu OL uzunluğuna eşit. Arkadaşlar OK uzunluğu OL uzunluğuna eşitse CD uzunluğu yani 3x eksi 12, AB uzunluğu neydi? 8 eksi x'e ne olmak zorunda? Bunlar eşit olduğu için bu doğrularda birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Birbirlerine eşit dersem x'i kaç bulurum? 5. Bana AB uzunluğunu soruyordu. 8 eksi x'ten ne geldi? 3 geldi arkadaşlar. Devam ediyorum. AB kenarına ait yüksekliğin uzunluğu. Hemen indirdim. AB kenarına indirdim. Kaç kaç ayıracak arkadaşlar? Yine merkezden kirişe indirdiğim için 6'yı 3 3 ayırdı. Arkadaşlar burası 3, burası 5 ise burası kaçtır? 4'tür. AB kenarına indirdiğim yükseklik kaç birim oldu o zaman? 4 birim oldu.
A noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğu. Hemen A noktasından geçen kirişimi çiziyorum. Arkadaşlar yarıçapım kaç birim? 13 birim. Ben şununla şunu birleştirirsem. Burası da benim yarıçapım olmaz mı? 13 olur yarıçap olduğu için. Arkadaşlar burası 5. Şurası kirişe indirdiğim, merkezden indirdiğim için dik. Kenarı da iki eş parçaya böldü. Burası 5, burası 13 ise buraya kaç kaldı? 12 kaldı. Burası da 12 ise en kısa kirişin uzunluğu kaç geldi arkadaşlar? 24 geldi. Şimdi soru bankamızdaki sorularla devam ediyoruz. Açılarla ilgili sorularımıza bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar burası 80 derece ise merkezde olduğu için uç noktalarına bakıyorum. AB uzunluğum her zaman neye eşittir? 80'e. Çünkü alfaya kaçtı? Alfaydı. Arkadaşlar bakın bu nerede? Çemberin köşesinde. Burası A ise burası kaç A'dır? Köşesinden olursa A'ya 2A, merkezinden olursa aynen. O zaman köşesinden olduğu için A'ya 2A oldu. 2A 80 ise A'yı kaç bulduk arkadaşlar? 40 bulduk. Şimdi O merkezde bir çember. Şimdi burası R, burası da R. Şu doğruları birleştirdim. R, R. Burası da kaç? R oldu. Değil mi arkadaşlar? Çünkü burası yarıçapsa burası da yarıçap. Üç kenarı birbirine eşit. O zaman açıları kaç oldu bunun? 60, 60, 60 oldu. Bütün kenarları birbirine eşit oldu. Merkezde bura 60 ise şu bak kollarının uçlarına kadar geldiğim şu nokta nedir? 60'tır. Bu da alfa ise burası kaç alfaydı? 2 alfaydı. 62 alfa ise alfaya kaç düştü arkadaşlar? 30 düştü. Devam ediyorum. Yarım daire dilimim. Şimdi 6A, 2A, 2A. Önce hiçbir şey yapmadan şu yarım dairenin toplamı kaçtır arkadaşlar? 180. 6A, 2A, 2A daha 4A toplamı 180. 10A 180 ise A'ya kaç düştü? 18 düştü. A 18 ise 6A nedir? 108 düştü. 108'in yarısı, burası x ise burası şu kısım kaç x'tir? 2x'tir. Değil mi? O zaman x'e kaç düştü arkadaşlar? 54 düştü. Devam ediyorum. 34 ise bak şu taradığım kısım. Burası 34 ise kaçtır? 68'dir. A'ya 2A. Şimdi x dediğim şey 2x dediğim şey niye eşit? 180 şu daire diliminin alanı 180 artı 68 eşittir neye? 2x'e. Şuranın tamamı neye eşit olacak? 2x'e. Burada gerekli işlemleri yaparsak x'i kaç buluruz gençler? 124 buluruz.
Hemen kirişler dörtgenine geçtik. Arkadaşlar neydi kirişler dörtgeninin kuralı? Karşılıklı açıların toplamı her zaman ne olmak zorundaydı? 180 olmak zorundaydı. Şimdi 3A ile 2A'nın toplamı 180 olmak zorunda. Yani A'mız 36 olmak zorunda. Devam ediyorum. 2A ile X'in toplamı ne? O da 180 olmak zorunda. A 36 idi, 2A 72 ise X'i ne buldum gençler burada? 108 buldum. Şimdi burası alfa, buraya da alfa diyorum. Neden? Açıortay birbirlerine eşit. Şimdi ya da şöyle diyelim. Burası x ise, bak şurası x ise şurası kaçtır? 2x. Alfa demeyelim de bak. Alfa dediğim şey neyi görüyor? 2x'i görüyor. O zaman buralara ne diyeyim? Xx diyeyim. 2x ise burası nedir? X'tir. Arkadaşlar 130 nereyi görüyor? Bak şurası 130. Burayı görüyor. Burası kaçtır o zaman? 65'tir. 2 alfaya alfa. Burada bir üçgen oluştu. Hemen ne yazıyoruz? 65 artı 45 artı 2x neye eşittir? 180'e eşittir. İşlemlerimi yaparsam buradan x'imi kaç bulurum arkadaşlar? 35 bulurum. 10. soru. Alfa. Arkadaşlar bu bir kuraldı. Her zaman bilmemiz gereken bir kural. Alfa çemberin dışında ve çemberi B, C ve AD noktalarında kesiyor. Arkadaşlar bu alfa açısını 100'den 44'ü çıkarıp neye böleceğim? 2'ye bölürsem neyi bulurum? Alfayı bulurum. Kuraldı bu. 100'den 44'ü çıkarıp 2'ye bölersem neyi bulurum? Alfayı bulurum. 56 bölü 2'den alfamız ne gelir arkadaşlar? 28. Şimdi şuna bakalım. Burası 32 ise DC dediğim şey 64'tür. 2 katı. X'e 2x. 64. 32'ye 64. Şimdi burası x ise burası kaç x'tir? 2x'tir. Tamam. 80 merkezde mi? Hayır değil. 80 herhangi bir nokta ve makas şeklinde şu şekilde çizdim. Arkadaşlar bu 80 şu ikisinin toplamının yarısına eşittir. Kuraldı. Aynı şekilde iç açıysa 64 ile 2x'in toplamının yarısı neye eşittir? 80'e eşittir. 64 artı 2x'i 160. X'i kaç bulurum arkadaşlar burada? 48 bulurum.
Hemen bakalım. Burası 48 ise, şurası 48 ise gördüğü yay 96. Arkadaşlar burası merkez. Bura 96 ise burası da nedir? 96. Şimdi şu üçünün toplamı neye eşit olmak zorunda? 96'ya eşit. Burada eşit dersem x'i kaç bulurum gençler? 12 bulurum. Devam ediyorum. X'e hemen ne diyorum? Burası 2x'tir. Tamamı kaç buranın? 360 değil mi çemberin tamamı? Şimdi 3A, 2A daha 5A, A daha 6A artı 2x ne? 360. Bunu yazdım. Arkadaşlar AC'nin çap olduğunu söylemiş. Çap ise 2x ile 2A'nın toplamı nedir? 180'dir. Burada iki bilinmeyen denklem çözümü yaparsam A'yı kaç bulurum? 45. 2A kaç gelir? 90. Burası 90 ise buraya kaç geldi? 90. 2x 90 ise gene x'e ne düşer arkadaşlar? 45 düşer. Devam ediyoruz. Şimdi burası 56. CB uzunluğuna bakıyorum. 56 ise 2 alfa olacak. Ne olacak? 112. Değil mi? 56'nın 2 katı. Peki arkadaşlar şimdi şuraya da A noktası diyelim. A uzunluğu diyelim. AD, A açısı diyelim. Şimdi şu üçünün toplamı, her zaman ne olmak zorunda? 180. Çünkü bu neden? Yarım daire. Şimdi üçünün toplamı 180 olursa A'yı kaç bulurum burada? 52. Burası merkezinde. O zaman burası da ne gelir? 52 gelir. Burada artık bildiğim bir şey. Şu üçünün toplamı bir üçgen var burada. 180 değil midir? X'i kaç bulurum? Burada 72 bulurum arkadaşlar. Bu soruyu benzerini az önce çözdük. Şimdi ben nasıl buluyordum? Şu ikisinin farkının yarısı bana nereyi veriyordu? Bu açıyı veriyordu. BED'den 32'yi çıkarıp yarısını aldığımda neyi verecek? 24'ü verecek. Buradan BED açısını kaç bulurum arkadaşlar? Burayı 80 bulurum.
Evet. Şimdi 7. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapacağım bu soruda? Şimdi. Şurası R değil mi? Burası da R. Yarıçap olduğu için burası da R. Şimdi bütün kenarları eşit. R, R. O zaman bütün açıları nedir? 60, 60. Şimdi 132'den 60'ı çıkardım. Ne gelir burası? 72 gelir. Tamam. Tepe açısı 72. Şurası da R. Yarıçap. Burası da X. O zaman şu üçgene bakarsak 2x artı 72 neye eşit oluyor? 180'e. X'i kaç bulurum burada? 54 bulurum. Devam. Son sorumuz arkadaşlar. Şimdi 100. Şuraya alfa diyelim bu sefer. Alfa ise burası 2 alfa. Tamam. Alfa ise şurası 2 alfa. X ise şurası 2x. Şimdi şunu birleştirdim. Çemberi birleştirdim. Şimdi 100 açısı neyi görüyor? 100 açısı. Şuraya 180 dersek 100 açısı 100'ün iki katı neyi görüyor? 180 artı 2 alfayı görüyor. Yani 200 dediğim şey neye eşit olacak? Bir ucu burada, bir ucu burada. 180 artı 2 alfaya eşit olacak. Burada alfayı kaç buldum gençler? 10 buldum. Hemen alfa yerine 10 yazdım. Burası bir üçgen. 100, 10 daha 110. 180'den çıkardım. X'i kaç bulurum? 70. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.